Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte yanımda sürpriz bir konuğum var arkadaşlar. Ee, yani ben diyordum ki arkadaşlar uzun zamandır böyle artık adam gibi bomba gibi içeriklerle sizlerin karşısında olacağım. Ve arkadaşlar bugün gerçekten de bomba gibi bir içerikle karşınızdayım. Yanımda babam var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ee, öncelikle hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün babamla soru cevap yapacağım. Bir tane sorum var. Ve o zaman sizlerin karşısında ilk sorumla başlıyorum. Ee, bu arada şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, e, bayağı büyük bir konseptle de karşınızdayız. Siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, e, ilk sorum, kendini bize tanıtır mısın babacığım?
Tanıtayım tabii ki memnuniyetle. Öncelikle teşekkür ederim bana bu imkanı verdiğin için, kanalında bana yer verdiğin için.
Tabii ki, ne demek.
Benim ismim Aykut Engin, benim babasıyım. Ee, yetmiş yedi doğumluyum. Ee, Silivri doğumluyum ve bugün içinde Berkay'ın karşısında sorularını cevaplamaktan mutluluk duyuyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, e, teşekkür ediyoruz. Oğlunun Berkay olması nasıl bir şey? Gurur duyduğun yanları neler?
Ya öncelikle tabii ki e, oğlumun Berkay olması benim için çok güzel bir şey. Yani doğumundan bugününe kadar adım adım düşündüğümde acayip gururlanıyorum. E, bir kere onun varlığı bizim için çok önemliydi. İlk doğan çocuğumuzdu.
Teşekkür ederim.
E, sonrasında tabii ki e, bir çocuğumuz daha oldu ama her ikisinde bizim için ayrı ayrı özellikleri var. E, dolayısıyla da Berkay'ın babası olmaktan gurur duyuyorum.
Evet, e, benim YouTube'da ilerleyebileceğimi düşünüyor musun?
Ee, düşünüyorum tabii ki ama biraz daha çalışman lazım. Onu da söylüyorum her defasında sana.
Evet, kesinlikle.
İçeriklerinin biraz daha özgün olması lazım. Ee, biraz daha profesyonel olman lazım. Dolayısıyla da e, tabii ki ilerlenebilir. Bunun için her şey mümkün. Ama diğer taraftan da dediğim gibi çok çalışmalısın.
E, arkadaşlar ben bu arada bununla alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. E, dediğim gibi şu an ilk e, böyle bomba gibi başlamamızın e, şeyine babamı alıyorum ilk olarak ilk videoya. E, bir önceki videoları silmeyeceğim ama bundan sonrasını güzel bir şekilde devam edeceğim. Brawl Stars olsa bile hani arkadaşlar gerçekten Brawl Stars'ın en iyi videolarını çekmeye çalışacağım. E, çünkü ben bunu her zaman söylüyorum. E, arkadaşlar ben e, işte böyle bir milyonluk iki milyonluk kanallara e, çektiği videoları ben daha seksen aboneyken çektim. E, ve bunun hakkında ben gerçekten kendime gurur duyuyorum. İlerleyebileceğimi düşünüyorum. Siz de aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman e, bir diğer sorumuza daha devam edelim. Hayatınızda en komik anınızı anlatır mısınız demişim.
Güzel soru. Hayatımdaki en komik anım herhalde yine Berkay'la olan anılarımdır. Ee, Dolayısıyla da onu hatırlıyorum. Onun bebekken e, olan günlerini hatırlıyorum. Dolayısıyla da en güzel, en komik anılarım Berkay'ın peşinden koşturduğum, onun ilk yürümeye başladığı, yürürken düşecek diye böyle ortalık yerde benim Berkay diye bağırıp çılgınca arkasından koştuğum anılardır herhalde.
Evet.
Ee, Dolayısıyla en güzel, en komik anılar senleydi Berkay'cığım.
Teşekkür ederim.
Ee, bir diğer sorumuzu daha soruyoruz. Yurt, e, yurt dışı seyahatlerinizde ortalama kaç ülke gezmişsiniz arkadaşlar? Babam e, yani bir iş adamı. Soruyorum yani yurt dışı seyahatlerinizde ortalama kaç ülke gezmişsiniz? Çünkü hani ben hatırlıyorum, ben küçükken arkadaşlar babam sürekli yurt dışı seyahatlerindeydi. E, yani sürekli işte evde annemleydim. Neyse şimdi e, soralım bakalım ortalama kaçtır?
Vallahi şimdi sen öyle deyince ben de üzüldüm Berkay. Çünkü sen ilk doğduğunda hakikaten özellikle ilk üç sene e,
Yok yok e, uzaktan da olsa bana çok destek oldu gerçekten.
teşekkür ederim ama ilk üç sene annenin desteği daha çok fazlaydı.
Evet.
E, ben hep yurt dışındaydım. Neredeyse yılın sekiz ayı dokuz ayı yurt dışındaydım. Kaç ülke gezdim? Herhalde ellinin üzerindedir. E, birçok ülkeye gittim çıktım ama dünyada çok ülke var.
Evet.
Daha gezilecek çok yer var. Onları da beraber gezeceğiz, değil mi?
İnşallah. E, maden mühendisi olmasaydın ne olmak isterdin diye soruyorum.
Vallahi aslında yine mühendis olurdum herhalde. Ee, Dolayısıyla mühendisliği çok seviyorum. Mühendis olmasaydım ne olurdum? Herhalde mimar olmak isterdim. Neden? Çünkü e, mimarlık tarafında hem e, mühendislikte gereken bir takım özellikler, bir analitik düşünce kabiliyeti, sonuç odaklı yaklaşmak e, gibi şeyler var.
Evet.
Ama mimarlığın yanı sıra bir de sanatsal faaliyetler de biraz daha ön planda olmak var.
Aynen. Kesinlikle.
Benim açıkçası sanatsal yönüm çok kuvvetli değil. Ama sen de onu görüyorum mesela.
Ha bu arada arkadaşlar yani bunları sanatsal yönüm çok iyi değil diyor ama babam çizdi yani arkadaşlar.
Dolayısıyla da
Ee, onu da söyleyeyim.
evet, mimar olmak isterdim özetle.
Tamam. Ee, benim zamanlarımda nasıl ders çalışırdın? Ee, bize biraz bahseder misin? Arkadaşlara da tavsiyelerin var mı?
Valla senin zamanında nasıl ders çalışırdık? Bir kere tabii internet yoktu, bilgisayar yoktu, telefon yoktu, hiçbir şey yoktu. Google amca yoktu. Ee, dolayısıyla da ne yapardık? Şöyle bir tane kalın ansiklopedi vardı. Adına A'dan Z'ye diyorduk. Ve o kalın ansiklopedi içinden bir kelimeyi veya bir konuyu araştırıp e, onun içerisinden de ödevlerimizi tamamlardık.
Evet.
Devamlı okurduk. E, çünkü okumak gerçek anlamda dersler için hem genel kültür için hem de gelecekle ilgili yani matematik için bile okumak çok kıymetli. Hep sana söylüyoruz. E, dolayısıyla da buralardan hep okuyarak çalışırdım.
Evet. Ee, evet şu an bizim arkadaşlar biliyorsunuz hemen böyle Google amcaya yazmak, böyle hemen araştırma gibi bir huyumuz var. Artık hazırcılığa alıştık. Ee, yani bu sadece size özel değil, ben kendim için de bunu söylüyorum. O yüzden babama sormak istedim. O zaman bir diğer sorumuza daha devam ediyoruz. Ee, siz eskiden ne gibi oyunlarla vakit geçirdiniz? Şu an biliyorsunuz arkadaşlar Brawl Stars videoları çekiyorum. Ee, çektim yani arkadaşlar. Yani ben çoğu arkadaşımla Brawl Stars oynadığını söyleyebilirim. Ama o zamanlar saklambaçtı, işte körebeydi. Ondan sonra bir sürü bir sürü oyunları varmış. Ee, ben de biliyorum, ara sıra sitede oynuyoruz. Ee, yani böyle oyunları varmış arkadaşlar.
Yani ne gibi oyunları çok severdin? Öyle sorayım.
Bir kere oyundan önce hep dışarıdaydık Berkay. Yani biliyorsun benim çocukluğum Silivri'de geçti.
Evet.
Silivri'de çocukluğumun geçtiği park, Kale Park, seni oraya götürdüm. Gördüm biliyorsun.
Orada videom var arkadaşlar.
Dolayısıyla da e, bütün günümüz orada geçerdi. Ne oynardık? Futbol oynardık. Ne oynardık? E, okulun bahçesinde basketbol oynardık.
Evet.
Oyun anlamında hani çocukluk oyunları anlamında <laughs> körebeydi, işte saklambaçtı. E, bunları oynardık tabii. Uzun eşek oynardık.
Evet.
E, Dolayısıyla bizim çocukluğumuzun oyunları böyle bilgisayara, televizyona bağımlı oyunlar değildi. Daha çok kendimizin yarattığı çok basit ama bir o kadar da keyifli oyunlardı.
Ee, evet, keş- kesinlikle. Ee, hobilerin nelerdir?
Berkay, e, hobilerim aslında çocuklarımla keyif aldığım anlardır diyebilirim. Yani çünkü artık yaşı biraz daha böyle ilerleyince insanın e, sevdiği insanlarla yaptıkları işler hobi haline gelmeye başlıyor. E, senin hobin neyse benim de hobim odur. Mesela balık tutmayı ikimiz de çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Basketbol oynamayı, basketbol seyretmeyi çok seviyoruz. E, ondan sonra yine seninle birlikte dışarıda uzun yürüyüşler yapmayı baba oğul çok seviyoruz.
Evet, kesinlikle.
E, dolayısıyla da benim hobilerimi de senin hobilerin gibi sayabiliriz.
İki soruyu da cevaplamış oldu arkadaşlar. Çünkü ben ne yapmaktan en çok zevk aldığın şey diye soracaktım. Basketbol oynamak, özellikle balık tutmak arkadaşlar. Bizim de yine bir teknemiz var biliyorsunuz. Orada da video çekmiştim ama o gün böyle e, hayal etmemiz bir şekilde kötü bir aksilik yaşamıştık. E,
Onlar da güzel anı olarak kalıyor belki, öyle söyleme.
evet kalıyor. E, özellikle o videolar e, attım. O zaman bir diğer sorumuza geçelim. Son bir iki sorumuz arkadaşlar. Baba oğul ilişkimizin güzel olduğunu düşünüyor musun? Eskiden seninki nasıldı diye soruyorum.
Hmm, zor soru Berkay.
Hani
Ama şimdi bu soruyu sorunca deden alınabilir cevabıma.
yok yok e, dedem gerçekten iyi bir insan, evet.
Şöyle tabii ki bir insan ama tabii eskiden baba oğul ilişkileri biraz daha resmiydi Berkay. Bizim seninle şu an olduğumuz gibi baba arkadaş değil de tam böyle baba oğul ilişkisiydi.
Evet, kesinlikle.
E, dolayısıyla ama yine de güzeldi. Çünkü e, söz verdiğinde tutan, işte e, bize her şeyi belki her istediğimizi yapmayan ama bir o kadar da yapınca en iyisini yapan bir adamdı. Hala da babamı çok seviyorum.
Evet.
Dolayısıyla da hani bizim baba oğul ilişkimize baktığımızda tabii ki daha güzel e, olduğunu düşünüyorum ama e, benim de babamla ilişkim gayet iyiydi ve hala iyidir.
Evet. Evet. Ee, arkadaşlar son soru. Ee, bu gerçekten güzel bir soru. Belki uzun tutabileceğim bir soru. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, e, insanların depremden en çok korkma, e, korktuğu şey e, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi. yedi nokta iki idi sanırım. E, onun yüzünden işte herkes korkuyor arkadaşlar. E, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi anını anlatır mısın bizlere kısa bir özet olarak?
Vallahi tabii çok kötü bir anıydı Berkay. yedi nokta iki değil yedi nokta dört büyüklüğünde bir depremdi. Ben maden mühendisliği okuduğum için tabii bütün deprem profesörleri o zamandan işte Aykut Barka vardı, öldü sonrasında. İşte Ahmet Ercan var, sağ ol.
Allah rahmet eylesin.
E, Naci Görür var. Bunlar hep İTÜ'den benim hocalarımdı ve benim derslerime giriyorlardı. Ve ben de depremle ilgili kimse hiçbir şey bilmiyorken bayağı bir konu hakkında bilgi sahibiydim. E, depremin olduğu gece e, annem babamla yoklardı. Onlar bir seyahatteydiler, tatildeydiler. Ben de kardeşimle birlikteydim. Gece üç civarıydı. Ve ben e, üniversite hazırlık, yani lisans tezimi yazıyordum ve onun için de ayaktaydım. Deprem olduğunda bir gürültüyle birlikte bizim evimiz denize baktığı için denizin üzerinde bir alev topu gördüm ben. Ve çok tabii korktuk. E, kardeşim bir uyandı. Abi ne oluyor dedi. Deprem oluyor dedim. Ondan sonra ha dedi, yattı. Yani dolayısıyla da biz aslında depremi çok da böyle tabii ki salladı, uzundu, korkutucuydu, ürkütücüydü ama yani depremin sonuçlarını o an göremediğim için ki dediğim gibi bizim evimiz müstakil bir evdi ve başka kimse de yoktu evde.
Evet.
Dolayısıyla da ben çalışmaya devam ettim. Hatta kardeşime şunu, şunu söylediğimi net hatırlıyorum. Birazdan yine sallanacağız. Çünkü artçı sarsıntının ne demek olduğunu biliyordum. Dolayısıyla da artçı sarsıntıların da olacağını söylemiştim kardeşime ve hakikaten arada artçı sarsıntılar da olmaya başladı. Sonra tabii annem babam bizi birilerine emanet edip gittiği için ilk işte iki saat sonra falan, çünkü telefonlar da kesilmişti. Teyzemden bir telefon aldım. Oğlum siz hala evde misiniz? Hemen çıkın buraya gelin. Evlerimiz yakındı çünkü. Her şok halindeydi. Tam teyzemle konuşurken kapının böyle güm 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 diye çarpıldığını duydum. Amcam da aşağıdan kapıyı çalan. Oğlum hadi hemen çıkın, herkes dışarıda falan dediklerini duydum. Ee, sonra biz de panik bir şekilde tabii dışarıya çıktık öyle olunca. Hala sarsıntılar devam ediyordu çünkü. Sonra e, teyzemlerin bir bakkal dükkanı vardı. Oraya gittik. Herkes kapı önündeydi. Hava hala kararlılıktı tabii. Ve herkes çok korkmuştu. Haberlerden çok kötü görüntüler gelmeye başladı yavaş yavaş. O kadar tabii televizyon kanalı yok doksan dokuzda ama var olan kanallardan falan da çok kötü görüntüler geliyordu.
Evet.
Akabinde sabah oldu ve benim o gün okula gitmem gerekiyordu. Ve Silivri'den Maslak'a, yani güzergahı bilenler bilir, çok uzak bir mesafe, aşağı yukarı bir doksan kilometre. Ve o zaman Silivri'den ben ilk önce Topkapı'ya, Topkapı'dan da otobüsle Maslak'a gittim. Ama özellikle Avcılar'dan geçerken durum çok vahimdi. Hala anlatırken sana tüylerim diken diken oluyor. Ee, bir sürü ev yıkılmıştı. Hala dumanlar çıkıyordu. Ee, dolayısıyla çok kötü bir gündü. Bir daha hatırlatma, hatırlamak daha istemiyorum. Onun için de size okulda öğretmenlerinizin anlattığı her şeyi çok iyi dinleyin. Ee, onlara çok iyi bir şekilde kulak verin ve uygulayın dediği her şeyi. Ee, deprem bu ülkenin gerçeği.
E, yurt dışında çok daha büyük depremler oluyor ama bir kişi bile ölmüyor. Neden? Çünkü evler çok e, sağlam.
Özellikle Çin'de, Japonya'da.
Sana bir daha ne olursun dediğinde mimar olmak isterim dediğimde evlerin mimarisini çok sağlam bir şekilde düzenlemek, e, bir mühendis bakış açısıyla da evleri çok e, güzel bir şekilde inşa etmek isterdim.
Evet, kesinlikle.
Onun için öyle söyledim sana bir inşaat mühendisi ya da mimar olmak konusunu.
Evet.
E, Dolayısıyla da e, Allah bir daha öyle kötü günler yaşatmasın.
İnşallah.
Ama çok kötü bir anıydı bizim tarafımızda.
Ben de şöyle girmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz e, iki bin yirmi yılında bir tane de beş nokta altılık <laughs> biz yaşadık. Tabii biz de ilk defa bilmiyorduk. Konuyu daha fazla uzatıp e, videoyu kötü bitirmek istemiyorum arkadaşlar. E, yani umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Babamla eğer daha fazla içerik istiyorsanız veya daha fazla ikinci part istiyorsanız siz yorumlarda sorularınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir daha bir araya gelmemizi istiyorsanız otuz like gelirse bakarız arkadaşlar. Ee, o zaman babacığım teşekkür ediyorum geldiğin için. O zaman arkadaşlar e, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyelim. Berkay'ın videosunu takip etmeyi ve özellikle kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar?
Evet, kesinlikle kanalına.
Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.